There's a brand new sound going round here at night. Anytime there's a two guitar and a man in the bed, stop on dropping it all the best. As a rockabilly riddle, man's really gone. There's such a and that got us at all.
Merhaba. Aranızda cips kavgası yapmayan var mı bilmiyorum ama biz zamanında epey bir cips kavgası yapmıştık. Sen çok yedin, ben az yedim. Yok efendim bu cips bir paketi bir insana yeter mi? Muhabbetleri hiç bitmedi. Bugün cips yapacağız. Ama karides cipsi diye satılan bu palm krakerler var. Bunlardan yapacağız. Bunlar yağda kızaran cipsler. iki yüz gramlık bir paket ve yani çok da gülünç bir paraya. E, şu anda iki bin yirmi birin Ocak ayındayız. Bunu ileride seyredenler için söylüyorum. E, iki bin yirminin Kasım aylarında ben bir hayli paket almıştım. Hatta bir koli olaraktan almıştım. sekiz elli beşe falan geliyordu. E, perakende satışı da dokuz doksan, dokuz ellilerden on bir on iki lira maksimuma kadar marka marka bu palm krakerler yani karides cipslerinden alabiliyorsunuz. O meşhur markalardan bir tanesinin kaşık cipsiyle aynı lezzette oluyor. Pirinçten yapılmış özel bir hamura sahip. Bu daha önceden benim açtığım bir paket bu arada. İçerisinden böyle şeffaf halkalar çıkıyor. Bu şeffaf halkalar hiçbir kokusu yok. Kesinlikle öyle bir balık kokuyordur ya da karides kokuyordur gibisinden bir yanılgıya kapılmayın. Çünkü birkaç sene öncesinde bana bir arkadaşım tavsiye etmişti yurt dışında. Türkiye'de de ufak ufak gelmeye başladığı zamanlar işte karides cipsi çok güzel olur vesaire. E ben de dedim ki ya karides lezzetinde bir cips olacak ama alakası yok. Karidestir, balıktır vesairedir böyle bir lezzeti olmayan bir cips. Bugün sadesini yapacağım. Kesinlikle üstüne bir baharat kaplaması vesaire, işte peynir aromasıdır, barbekü aromasıdır vesaire bunları koymayacağım ama ilerleyen zamanlarda da çok fazla yoğun istek aldığı için farklı farklı cips sosları ve cips baharatlarını tanıtacağız. Ve patates cipsi, mısır cipsi, bu palm krakerimiz yani karides cipsimiz de olmak üzere hepsinden bol bol çeşit yapacağız. Neden bunlara giriştik? Artık biliyorsunuz marketlerde bir paket cips beş liradan aşağıya bulamıyorsunuz. Hatta altı buçuk yedi liralar, sekiz liralara kadar değişen fiyatlarla cipsler var. Hatta o güzel şık kutuların içerisinde on beş on altı liralar, on sekiz liraya kadar birkaç tane cips alabiliyorsunuz. Artık biz buna dur diyeceğiz ve evimizde cips yapmaya bu videodan itibaren başlıyoruz. Bu cipsimiz o X markanın, adını vermek istemiyorum. Kaşık cipsi gibi oluyor ve bunun da güzel bir dip sos mükemmel gidiyor. Benim de favorilerim arasında olan tarator sos. Bu genelde midye tavanın yanında verilen veya kalamarın yanında verilen o özel sosu yapacağız. İlk olaraktan vakit kazanmak için yağımın altını açacağım.
Ve yağım ısınırken ben de sosumu hazırlayacağım. Sosumuz gayet basit bir şekilde yapılacak. Bunun için bir bayat ekmeğe ihtiyacımız var. Şöyle iki parça koparabildiğiniz kadar bir bayat ekmek. Bunun içine karıştırma kabımın içerisine kabuklarını karıştırmadan iyicene ufalayacağım. Birçok kimse bu bayat ekmek içi işte yenir mi, güzel olur mu vesaire diyorlar ama yiyenler de vazgeçemiyor sonrasında. Önyargılı yaklaşmayın bazı şeylere. Özellikle hiç denemediyseniz bile ufak bir miktarda deneyin, bakın. Sonrasında beğenirseniz ki yüzde yüz beğeneceksinizdir. Hatta biz bunu hafta sonu sofralarımızda yaptığımız işte midyenin yanına, kalamarın yanına defalarca yaptık. Ki bayat ekmeği değerlendirmek de apayrı güzel bir şey. Ki şunu unutmayın, yani şu ekmeğin tanesi o kadar para ve bunu bulamayanlar var. O yüzden bayat deyip bir kenara atmayın. Bayat ekmekle yapabileceklerinizin videolarına başladık. Ufak ufak da e, güzel tepkiler almaya da başladım. Bu aralar meze videolarımızda kullanıyoruz. E, farklı soslarda kullandık. İleride bundan tatlı yapacağız bayat ekmekle. Yumurtalı kızartmasını yapacağız, kahvaltılık yapacağız. Fırında özel pizzalarını yapacağız. Bayat ekmekle yapabileceklerinizi gördüğünüz zaman hayret edeceksiniz gerçekten. Evet, ekmeklerimi içerisine doğradım. Bir çay kaşığının ucuyla veya bir çay kaşığı dolusu tercihinize göre pul biber. Bir diş sarımsak, büyük bir diş kullanıyorum ben. Büyük diş sarımsağınız yoksa iki diş sarımsak yeterli olacaktır. Rendemin ince kısmıyla içerisine incecik rendeliyorum. İçerisine yarım limon suyu koyacağım. Çekirdeklerini içerisine karıştırmadan yarım limon suyumun tamamını güzelce içine sıkıyorum. Ve içerisine dolu dolu iki kaşık süzme yoğurt. Süzme yoğurt bulamıyorsanız normal yoğurdun katı tarafıyla da iki kaşık dolusu koymanız yeterli olacaktır. Ve içerisine bir çay kaşığı dolusu tuz. Güzelce harmanlıyorum. Sosumuzu hazırladıktan sonra bir sos kabımın içerisine alacağım. Ve bu esnada yağım kızdı. Şimdi kızartmaya gidiyoruz. Yağınızın mümkün olduğunca temiz olmasına özen gösterin. Böyle benim gibi küçük bir kap kullanıyorsanız da çok fazla içerisine atmayın. Çünkü birazdan gördükleriniz sizi şaşırtacak. Bu minnacık şeyler dev gibi olacaklar.
Kabımın içerisine beş tane gönderdim. Ve kızardığı anda biraz bir yağla buluşturup daha da büyümesini sağlıyorum. Ve fazla yağından hemen süzüyoruz. Ve bir tabağa alıyorum. İşte hazırlaması işte bu kadar basit ve inanılmaz hızlı oluyor. Yani cips paketini açmakla aynı sürede cipsleriniz hazır oluyor. Tamamen büyüdükten sonra ekstra kızartmanıza gerek yok. Hemen yağın içerisinden çıkartın. Fazla yağını şöyle yan tutaraktan süzün. Cipsleriniz hazır. Evet, kızartması da bu kadar basitti. Bu tabağı ağzına kadar doldurabilmeniz için, aynen bu şekilde yapmanız için tam tamına üç paket cips açmanız gerektiğini hepiniz iyi biliyorsunuzdur. Hala bir çıtırtılar var. Bu da sıcak olduğundan kaynaklanıyor. Böyle aşırı yağlı değil, kendi görüntüsü bu şekilde parlak. Ve toplamda dört parti kızarttım. Beşer tane, beşer tane, yani yirmi yirmi beş tane en fazla içerisinde var. Ben bu paketimden üç kere daha kızartmıştım. Kalanı bu. Yani bunda da ortalama bir üç kere daha kızartırım. Toplamda altı yedi kerelik bir cipsim çıkıyor sadece on liraya. Ve aynı o markanın kaşık cipsi gibi oluyor. Tabii bunlar geniş bir yağın içerisinde kızartınca çok daha fazla büyüdüğünü söyleyebilirim. Şöyle bir test yapalım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Ve dip sosumuza da bandırıp çıtırdamaları çok güzel. Hem hafif, hem yemesi çok zevkli, hem yapması çok zevkli. O Suriye cipsleri gibi minnacık şey dev gibi oluyor. Bunun yanına isterseniz bira açın, isterseniz rakınızı koyun. Bu sizin tercihiniz. Ben biraz fazla kola tüketiyorum alkolün yanı sıra. O yüzden ben bugün kolamı da yanına alacağım. on numara keyfime bakacağım. Bir kere yemeye başladığınız zaman kendinizi durduramayacağınız bir lezzet. Ekstradan tuz koymadık. Kendinden hafif bir tuzu var. Koku olaraktan hiçbir koku yok. Kızartma yağınızın temiz olması lazım. Kızartma yağınızın temiz olması nedeni daha önce kızarttığınız şeylerin lezzeti bunu mıknatıs gibi çekiyor. O yüzden mümkün mertebe temiz yağda kızartın.
Cipslerinizi kızarttıktan sonra hemen tüketmek zorunda değilsiniz. Nem almayacak bir şekilde bir doypeyin içerisine koyabilirsiniz ya da bir folyo poşetlerin içerisine koyabilirsiniz. Normal oda sıcaklığında bırakabilirsiniz. Açıkta bile kalsa, ki ben denedim, açıkta bıraktım. İki gün sonrasında hala aynı çıtırlıktaydı. İstediğiniz kadar kızartın, hazırlayın. Soğuduktan sonra ister bir dip sosla, ister ketçap mayonezle nasıl seviyorsanız tüketebilirsiniz. Bunun farklı lezzetlerini de kanalımda yer vermeye özen göstereceğim. Toz peynir aroması, barbekü aroması, biftek aroması, karışık çeşni, bütün cips baharatlarını temin edip ve sizin de nereden temin edeceğinizi öğrenip çok güzel videolar çekip sizlere paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve sosyal medyada bizi duyurmayı lütfen unutmayın. Yakında yeni tariflerle tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.